Kadınla adam şehir dışında yaşıyorlardı. Adamın dedesinden kalan ev o kadar güzel ve genişti ki satmaya kıyamadılar. Biri beş, biri sekiz yaşında iki çocukları vardı ve çocukların temiz orman havası almaları onlar için şehirde solunacak kirli havadan çok daha iyi olacaktı. Marketlerden aldıkları ne idüğü belirsiz, sağlıksız yiyecekler yerine birçok ürünü kendilerinin yetiştirmesi de hoşlarına gidiyordu. İkisi de gençti. Evin işlerinin üstesinden gelecek güçteydiler. Kış hayli uzun geçmiş, pek insan yüzü görmemişlerdi. Yazın iyi bir tatil yapma planları vardı. Ama o gün adam karısına çocuklara bakacak birini bulalım ve şehirde bir akşam yemeği yiyelim. Ne dersin dedi. Kadın ama bu saatte gidersek gece dönemeyiz dedi. Adam ne olurmuş dönemezsek biz de gece otelde kalırız dedi ve karısına çapkın bir bakış attı. Kadın küçük bir kahkaha atıp hemen komşu kızını aramak için telefona koştu. Genç bir öğrenci kız olan komşu kızı ara sıra çocuklara bakıyor, bunun karşılığında eline geçen paralar da ona harçlık oluyordu. Saat öğleden sonra on altı civarıydı. Kadın, eğer on sekizde bizde olursan biz de yirmi civarı şehirde oluruz. Sana uyar mı tatlım dedi. Kız kabul etmiş olacak ki kadın telefonu kapatıp yukarı yatak odasına çıktı. Bir banyo alacak, saçlarını yapacak ve giyinecekti. Bu gece çok güzel olmak istiyordu. İki saat sonra kapı çaldı. Komşu kızı gelmişti. Evin minik kızı ayaklarına dolanıp sevgi gösterileri yaparken biraz büyük olan evin oğlu oturmuş gülerek onları seyrediyordu. Kadın çocukların yemeğini hazırladım. Yirmi civarı onları yatırır, sen de keyfine bakarsın canım dedi. Genç kız, sorun yok, yapmam gereken ödevler var, siz beni düşünmeyin diyerek onları rahatlattı. Evden çıkabilmeleri hayli zaman aldı. Evin hanımı her detayı tekrar tekrar kontrol ediyor, çocukları tembihliyor, kıza onları fazla şımartmaması için ricalarda bulunuyordu. Nihayet kocası eşinin mantosu ile gelerek kadını sardı, giyinmesine bile fırsat vermeden sokak kapısına doğru götürmeye başladı. Sen böyle devam edersen şehre gece on ikide bile varamayacağız diye koca karısına takılırken genç kıza da hafif bir göz kırptı. Aldırma der gibi. Eşi hala kapının önünde söylenirken arabalarına binip sürdüler.
Çok tatlı kadındı. Bir de çok konuşması. Genç kız böyle düşünüp güldü ve çocukların yanına gitti. İki saat kadar çocuklarla oynayan kız onlara yemek yedirmeyi de başardı. Şimdi doğru yatağa diye gülerek onlara seslendiğinde işte asıl kıyamet o zaman koptu. Ufaklıklar kıza nazlanıyor, uyumak istemiyorlardı. Kız onlarla sabırlı bir şekilde adeta koşmaca oynadı evin içinde. Küçüklerin neşe dolu çığlıkları bütün evi inletiyordu. Sonunda onları yatırmayı başardı. Bir iki masal denemesinden sonra da masalın yarısına gelmeden Sally uyumuş, Ethan da neredeyse uyumak üzereydi. Sonunda onun da derin bir uykuya daldığını görünce gece lambasının ışığını yaktı ve odadan çıktı. Odanın kapısını açık bıraktı. Çocuklar üst katta uyuduklarından uyanırlarsa bilmek istiyordu. Aşağı indi, mutfağa giderek kendisine kocaman bir bardak kola ve birkaç meyve aldı. Oturma odasına dönerken birden irkildi. Merdivenin başında kocaman bir insan heykeli vardı. Hani şu elini açıp güler yüzlü bir şekilde dilenen heykellerden. Garipti. Eve geldiğinde hiç fark etmemişti. Çocukları uyumaya götürürken de gözüne çarpmamıştı. Ama kendi kendine güldü. Evin hanımı öyle çok konuşuyordu ki onun tatlı sohbeti ve arada çocuklara ablanızı üzmeyin diye defalarca tembihlerini dinlerken bu ayrıntıyı gözden kaçırmış olmalıydı. Genç kızın hiç de hoşuna gitmedi bu heykel. Ama nihayetinde kendi evi değildi ve insanların garip zevkleri olabiliyordu. Elindeki elmayı ısıran genç kız bir yandan da heykeli uzun uzadıya inceledikten sonra salona gitti ve ödevlerinin başına oturdu. Ödevlerini yaptı. Daha uyumak için çok erkendi. Biraz T V seyretmek istedi ama kadınla adam çocukların uzun süreli T V seyretmesini istemedikleri için anten kablosunu bulamadı. Genç kız telefonu açtı. Telefonu açan evin hanımı yine şelale gibi konuşmaya başlamıştı. Evde her şeyin yolunda olup olmadığını soruyordu. Genç kız fırsat bulabildiği bir anda konuşmanın arasına girerek çocukların uyuduğunu, kendisi de ödevlerini bitirdiği için biraz T V seyretmek istediğini ama anten kablosunun yerini bilmediğini söyledi.
Kadın özür diledi. Ah, nasıl da düşünememişti bunu. Hay onun aptal kafasıydı. Tabii seyredebilirdi. Kablo yukarıda yatak odasındaki şifoniyerin ilk gözündeydi. Kız tamam teşekkür ederim dedi ve ekledi. Sizden bir şey daha rica edebilir miyim? Kadın sevgi dolu tabii dedi. Galiba yeni aldınız. Daha önce hiç görmemiştim. Merdiven başında bir heykel var. Üstüne bir örtü örtsem kızar mısınız? Beni tedirgin ediyor da, dedi kız. Telefonun öbür ucunda derin bir sessizlik oldu. Sonra evin beyi korku ve endişeli bir sesle çabuk çocukları uyandır ve hep beraber evden uzaklaşın. Bizim bir heykelimiz yok, biz de hemen dönüyoruz dedi. Karı koca panik içinde arabalarına atlayıp eve sürdüler. Gece hayli ilerlemiş bir saatte eve geldiler. Gördükleri manzarayı tarife sözler yetmezdi. Genç kız yukarı bile çıkamadan merdivenin ilk basamağında, çocuklarsa yukarıda yataklarında öldürülmüştü. Her yer kan içindeydi.